Merhaba değerli dostlarım, hayırlı hafta sonları. Evet değerli dostlar, özellikle Borsa İstanbul'da baktığımız zaman TÜSİAD Başkanı'nın alınmasıyla Borsa İstanbul'da bir düşüş geldi. Ama ertesi gün bir toparlanma tekrardan. Bugün yine son gün, Cuma günü bir kapanışı, bilmediğimiz bir haber mi var arkada? Bu yüzden mi satıldı? Efendime söyleyeyim, TÜSİAD Başkanı mı fiyatlıyoruz? Bahçeli mi öldü? Gibi gibi haberler dolaşıyor. Mutlaka Borsa İstanbul bir şeyleri fiyatlıyor. Bu ayrı bir konu. Şimdi bayağıdır arkadaşlar, özellikle şimdi Telegram sayfama, sohbetlerime gelmediğiniz için burada da devamlı biliyorsunuz videolar çekmediğim için geride kalıyorsunuz. Şunu belirtmek istiyorum. Evet, 1,5 aydır hemen hemen buradaki Tobo formasyonunu konuştuk ve bu tekniğe göre, bakın ben tekniğe göre konuşuyorum. Yani uydurma konuşmuyorum. Benim gibi çoğu insan, yani teknikten anlayan insan bunu hep söyledi de. Ama ben özellikle ta şu seviyelerden beri bunun üstüne durdum. Yani bundan dolayı da ben 14.000'e kadar bir yükseliş bekliyorum. Ama bugün baktığım zaman değerli dostlar, benim açımdan bir nevzi bu oluşum iptal. Aslında iptal değil. Ama neden mi arkadaşlar? Burada özellikle dediğim gibi hep sohbetlerimde de konuştuğum için dün de iptal diye sohbetinde anlattım. Şimdi buradaki sol omuz ve baş sağ omuzun uzaması beni kıllandırdı. Ben dün akşamki sohbetimde dedim ki arkadaşlar bu benim için artık bozulmuştur. Ve şu anda yine tekrarlıyorum, benim için bozulmuştur. Ama şunu da söyledim arkadaşlar. Ne dedim? Bu geri çekilmelerde 9500 ve 9300 seviyelerine kadar geri çekilmede bu formasyon devam eder. Dedik mi? Dedik arkadaşlar. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, buradaki sağ omuzun uzaması artık formasyonda bozulma oluşumu yaptı arkadaşlar. Şimdi bu demek olmuyor ki ne? Teknik anlamda bu yükselecek veya düşecek.
Burada artık ne yapacağız değerli dostlar? Formasyondan ziyade burada daha çok Fibonacci'nin çalıştığını gördüm ben. Özellikle bugünkü Cuma kapanışı bugün baktığım zaman 9488'den niye tepki alımı geldi? Birincisi uzun vadede baktığımız zaman 2024, bakın tarihte vereyim, Aralık'tan 7239 seviyesinden en tepe 11.249 45'e bir Fibonacci düzeltme Fibonacci'si attığımız zaman logaritmik olarak baktığımız zaman bugün piyasa bu seviyeye iğne atmış. Bakın bu seviyeye iğne atmış. Hani bu 3 aşağı 5 yukarı da aşağı olabilirdi. Tamam mı? Ama burada bu Fibonacci rakamı 0.382 bölgesine denk geliyor arkadaşlar. Fibonacci rakamı olarak rakam olarak da 9488 rakamından bir iğne attık arkadaşlar. Şimdi teknik olarak benim şahsi fikrim büyük ihtimal pazartesi günü eğer bu iğne, bakın şuradaki iğne gibi, yani buna bir nevi pin bar denir. Bundan dolayı ilk etapta pazartesi ben yukarı doğru bir dönüş bekliyorum. Bakın pazartesi doğru bir yukarı dönüş bekliyorum. Yanılabilir miyim? Yanılabilirim. Sadece bir öngörü arkadaşlar. Tamam mı? Diğer yandan kesinlikle Bollinger Bandı'nın dışına çıktığı için de bir tepki bekliyorum. Bakın pazartesi yukarı doğru bir tepki bekliyorum. Sebep mi? Bakın Bollinger Bandı'nın dışına çıktığı için mutlaka içeri doğru bir tepki gelecek. Bu tepki ne olabilir ilk etapta? Bollinger Bandı'nın orta bandına kadar 9880. Ama bizim 10.135 ve 10.200 üzerinde kapatmadığımız sürece Borsa İstanbul'da bir yere gidemeyeceğiz. Bir aşikar. Bakın Bollinger Bandını kapattığım zaman görüyor musunuz arkadaşlar? Bu seviye bir türlü geçilemiyor. Bu seviye bir türlü geçilemiyor. Bu seviyenin üzerine atarsak biz teknik olarak bir yön belirleyeceğiz. Şu anda baktığım zaman bir testere piyasa gibi bir aşağı bir yukarı gidiyoruz. Arkadaşlar hisselere gelecek olursak hisseler yani ölmüş bitmiş noktalarda. Yani teknik anlamda RSI dediğimiz olay şu olayda çoğu 30'un altında. Yani panik yapılacak bir nokta değil aslında. Toplanacak bir yer aslında. Çoğu hisselerde panik yapılmayıp aslında tam tersine alış noktada. Şimdi burada yatırımcı ne yapması lazım arkadaşlar? Beni ilgilendiren konu bu. Kesinlikle arkadaşlar bakın her zaman diyorum.
TÜSİAD Başkanı'nın görevden alınması demişim pardon. Apar topar alınıp ifadeye götürülmesi, tutuklanması bir siyasi karardır. Bir siyasi karardır. Erdoğan'ın konuşmasından sonra da oluyor. Bana göre olumsuz, bütün piyasa fenomenler olsun, haber kanalları yatırım olarak hep ne dedi? Olumsuz bir haber dedi değil mi? Evet dedi. Ama burada özellikle ben nasıl algıladım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ben nasıl algıladım? Ben 10 yıldır bu piyasada çok büyük abilerimi dinledim. Çok önemli yatırımcıları dinledim. Hep şunu dediler. Dip seviyesinde servis edilen haberler kim olursa olsun, tahtacı olur, patron olur, siyasi bir ayak olur. Tamam, burası çok önemli. Dip seviyesinde servis edilen kötü haberler alım fırsatıdır. Yani bu tamam, çok özür diliyorum. Bizim Türk borsasında dünyanın bir ucunda osursalar bizim borsa düşer. Savaş olur, bizim borsa düşer. Adamların borsası yükselir. Pandemi gördük düştü. Savaşlar gördük düştü. Ne oldu arkadaşlar? Bugün 2019'dan beri bugün baksanız, 2019'dan beri baksanız, ben daha geçen gün baktım. 2019'dan beri, 2019 hemen bulalım. Hadi 2019. 2019, 2000, hadi 2020'nin dibinden alıyorum arkadaşlar. Bakın. Nereden baksan %1200, %1300. Borsa İstanbul Endeksi. Bakın savaşlar olmuş, pandemiler görmüşüz. Ne olmuş? Hep yatırımcı ağlamış, hep kötü haberler dip seviyesinden servis edilmiş. Alım fırsatı olarak gören insanlar para kazanmış. Evet, çoğu insan terste, küçük yatırımcısının özellikle psikoloji bozuk. Bu bir ay olur, 2 ay olur, 3 ay olur ama bakın arkadaşlar, açık ve net dinliyorum. Kabaca yuvarlayacak olsam 3 ay 5 ay sonra bir bakmışsınız bu Borsa İstanbul nerelerde? Bana göre bu haberler doğru bir haber değil. Bakın orada hemfikiriz. Buradaki anlayış fikri çok önemli. Yani dip seviyesindeki servis edilen haber bana göre alış fırsatıdır. Bana göre, başkasını bilmem bakın arkadaşlar. Kesinlikle 3 ay sonra 5 ay sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Teknik olarak da baktığım zaman bir nebze %50 %60 teyit ediyor arkadaşlar. Bugünkü kapanışın iğne özellikle son dakika alış. Yani bugün Telegram kanalında da zaten söyledim. Tamam mı? Burada da açık ve net söylüyorum. Ben bir aksilik olmazsa pazartesi bir toparlanma bekliyorum. Yani bakıyorum dolu haber var. Yani Bahçeli öldü mü? Kesinlikle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ben bu hükümeti hiçbir zaman desteklemedim. Yani AK Parti'yi, MHP'yi hiçbir zaman desteklemedim ve desteklemeyeceğim. Elhamdülillah Müslümanız değil mi arkadaşlar biz? Benim de en doğal hakkım ne Erdoğan'a ne de Bahçeli'ye hakkımı helal etmiyorum. Bu Allah'la benim aramda, onların arasında. Kesinlikle siyasi algılamayın bak. Bu sadece benim kendi görüşüm. Sizin görüşleriniz farklı olabilir ama ben bu iki arkadaşa hakkımı helal etmiyorum. Yani bir Müslüman olarak bu sadece ikisi için değil. Yani sizin bir çevrenizde belki siz bir tanıdığınızda bir başkasına hakkınızı helal etmemişsinizdir. Olabilir. Ben Erdoğan'dan Bahçeli'ye kesinlikle hakkımı helal etmiyorum. Dediğim gibi en doğal benim Müslüman olarak bu benim hakkımdır. Evet, fazla siyasi algılanmasın. Benim için burada önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer 3 ay sonra, 4 ay sonra şunu diyebiliyorsanız, ya burada bir arkadaş vardı. İşte dedi ki ne? Bu haberler dip seviyesinde, kötü haberler dip seviyesinde servis ediliyordu. Bu alış fırsatı olarak değerlendirilebilir diyordu. Ama ben dinlemedim. Panikle satış yaptım, paramı kaybettim. Onu dinleseydim kazanacak mıydım? Veya yatırımcı olsaydım kazanacak mıydım? Buralar çok önemli arkadaşlar. Ben 10 yılda çok insanları dinledim. Dediğim gibi çok para da kaybettik. Çok da dinledik. Kazandık da kaybettik de. Ama bunlar hep kulağımıza küpe oldu. 10 yıl boyunca çok büyük dediğim gibi borsa manipülasyon yapanlar veya tahtacılar, piyasa yapıcıları, önemli insanlardan ben bu bilgileri aldım arkadaşlar. Ben gördüğümü söylüyorum yani. Ve de yanlış değil gerçekten de yani. Eğer şu piyasada herkes senin paran varsa, herkes satıyorsa, şunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle benim burada amacım dip seviyesini yakalamak değil arkadaşlar. Dibi bulacak olursak yani illa amaç nokta atışı yapmak değil burada. Teknik açıdan. Önemli olan kademeli toplamak. Hani ben buradan diyorum ki ne? Yani bu servisler, servis edilen haberler dip seviyesinden geliyor. Kademeli topla. Benim görüşüm budur arkadaşlar.
Şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Biz dolar bazlı 500-550 dolardan gelmişiz. Dünyada bizim en ucuz bizim borsa arkadaşlar. Dünyada en ucuz bizim Türkiye borsası. Vallahi de billahi de. Gidin kime sorarsanız sorun. Bankacıya sorun. Kime ne sorursanız sorun. Dünyada bizim şu anda en ucuz bizim borsamız. Bundan 2,5 yıl önce Bitcoin'de de 25 bin dolarken aynı şekilde dediğimde herkes bana gülüyordu. Gidin başka ülkeye bakın. Gerçekten de yine diyorum bakın ben bu hükümeti sevmiyorum. Ama ülkemiz gerçekten de adaletli bir şekilde yönetilirse, demokrasi gelirse ben bu borsayı tahmin edemiyorum nereye gideceğini. 1000 dolar mı olur, 1500 dolar mı olur? Bu ama uzun vadeli bir hedef. Kesinlikle kısa vadeli bir hedef değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Açın bir bakın. Google'a yazın. Elinizde teknolojimiz gelişmiş. Efendime söyleyeyim. Demokrasi olan ülkelerin borsasını açın bakın arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Amacım burada siyaset yapmak veya Erdoğan'ı kötülemek değil. Açın bakın, hepinizin elinde teknoloji var. Yine diyorum. Ben sevmiyorum arkadaş. Hakkımı da helal etmiyorum. Benim gördüğüm bu şekilde arkadaşlar. Toparlayacak olursak teknik anlamda ben pazartesi doğru yukarı doğru bir atak bekliyorum. Yanılabilirim veya yanılmayabilirim de. Bakacağız, göreceğiz. Aşağıda 9000 dediğim gibi şu anda 9488'den dönmüş. Buradaki Fibonacci rakamda ha olursa aşağı sarkacak olursa arkadaşlar hemen bir yatay desteğe baktığım zaman şu arada 9300 seviyesi var. Ondan sonra efendime söyleyeyim 9000 var, 8542. Yanılacak olursam, piyasa düşecek olursa bu şekilde takip edeceğiz. Her düşüşünde de bence piyasada balinalar dediğimiz, bıyıklı dediğimiz, pala dediğimiz insanlar alış yapacaktır. Yukarıda da yine diyorum en kötü mal 10.135, kabaca 10.000'in üzerinde bir kapanış lazım arkadaşlar. Benim görüşüm bu şekildedir. Teknik anlamda destek dirençleri de söyledim. Kendi düşüncemi de söyledim. Sizin görüşleriniz de farklı olabilir arkadaşlar. Buradaki anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bu piyasada ben kendi görüşümü, piyasaya okuyuşumu anlattım arkadaşlar. Bol kazançlar, hayırlı akşamlar.